أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم. سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ayetlerimize inananlar sana geldikleri zaman onlara şöyle söyle. Selam olsun size. Rabbiniz rahmeti kendi üzerine yazdı. Sizden her kim bilmeyerek bir kötülük işleyip de sonra arkasından tövbe eder, kendisini düzeltirse muhakkak ki o bağışlayan, esirgeyendir.
Suçluların tuttuğu yol açığa çıksın diye ayetleri işte böyle genişçe açıklıyoruz. De ki şüphesiz ki bana Allah'tan başka yalvardıklarınıza ibadet etmem yasaklandı. De ki sizin çarpık isteklerinize uymayacağım. Eğer uyarsam o zaman sapıtmış olurum. Doğru yolda gidenlerden olmamış olurum. De ki ben Rabbimden apaçık bir delile dayanmaktayım. Siz ise onu yalanladınız. O çabuk gelmesini istediğiniz azap benim elimde değildir. Hüküm ancak Allah'a aittir. Gerçeği O anlatır ve O hakkı batıldan ayırt edenlerin en hayırlısıdır. De ki sizin çabuk gelmesini istediğiniz azap benim elimde olsaydı benimle sizin aranızdaki durum herhalde sonuçlanmış olurdu. Allah zulmedenleri en iyi bilendir. Aziz olan Allah doğruyu söyledi.
Kıymetli misafirler, İlim Yayma Cemiyetimiz bin dokuz yüz elli bir yılında çok zor şartlarda, zor zamanlarda, konuşmanın zor olduğu, anlatmanın zor olduğu dönemlerden geçerken altmış sekiz güzel insanın bir araya gelerek kurduğu bir cemiyettir. Deprem, Van depremi münasebetiyle Van depreminden sonra Kocaeli İlim Yayma Cemiyeti şubemiz, yöneticilerimiz bir araya gelerek dedik ki bu Van'da deprem oldu, gün bugündür, biz de depremi yaşadık. Onları en iyi anlayan bizleriz. Dolayısıyla muhakkak elimizden gelen desteği vermek durumundayız. Van Valimiz eski Kocaeli, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimizdi. Kendisiyle ve oradaki İlim Yayma Cemiyeti'nin şube, şubedeki arkadaşlarımızla görüşerek başta Van'dan yüz on talebemizi buraya getirdik. Bir kısmı bizim yurtlarımızda, bir kısmı da İmam Hatip Lise'nin yurtlarında barındılar. Tabii İl Milli Eğitim Müdürümüzün de desteğinde. Değerli misafirler, bu gençlerimizi burada ağırladık, misafir ettik. Kendilerini bağrımıza bastık. Onlar veda günü düzenlediler. Veda gününde bizlere öyle güzel şeyler anlattılar ki biz aslında belki o zaman fark ettik ki ne kadar güzel bir iş yaptığımızın farkına vardık. Arkadaşlarla dedik ki bunun devamını getirelim. Böyle güzel bir iş, böyle güzel bir çalışma yapıldıktan sonra bunun devamını da getirelim. Bu sefer Hakkari, Van ağırlıklı olmak üzere önce yetmiş tane, on tanesi kız evladımız olmak üzere gençlerimizi buraya getirdik. Bu senede doksan yedi talebemizi ağırlıklı Van ve Hakkari olmak üzere Evet, ülkenin, ülkemizin çeşitli illerinden de toplam doksan yedi tane çocuğumuzu her şeyini İlim Yayma Cemiyeti karşılamak şartıyla burada kendilerini misafir ediyoruz. Ben önce onlar, onları buraya gönderen velilerine, ailelerine teşekkür ediyorum. İlim Yayma Cemiyeti'ne güvenerek bizlere evlatlarını teslim ettiler. Ve yine buraya gelen gençlerimizi tebrik ediyoruz. Onlara teşekkür ediyoruz. Gerçekten burada hem okullarında hem yurtlarımızda bizlerin yüzlerimizi ak ettiler. Dersleriyle, ahlaklarıyla, çalışmalarıyla çok güzel bir örnek talebe örneğini gösterdiler. Evet, biz bu gençlerimizin aileleriyle de diyalog kurduk. Onları çağırdık, davet ettik, evlerimizde misafir ettik. Biz oralara gittik, onların misafirleri oldu. Bir çeşit tabiri caizse ensar muhacir havasının tozu bile olsa o havayı yaşamaya gayret ettik. Dolayısıyla bundan dolayı biz çok mutluyuz. Bu konuda bize başta Büyükşehir Belediye Başkanımız, İzmit Belediye'miz, kaymakamlarımız, valilerimiz, valimiz, vali yardımcılarımız, kamu kuruluşlarından hakikaten destek aldık. Her zaman yanımızda oldular, eksik olmasınlar. İnşallah bundan sonra da hep birlikte bütün vatan bizim, her yer bizimdir. Her il, her ilçe bir bütündür. Bu anlayışla her insanımız da bir kardeşimizdir. Bu anlayışla inşallah daha ileriye, daha fazla insanımıza ulaşmaya gayret edeceğiz. Hani bir atasözüyle bitirmek istiyorum. Bir sene sonrasını düşünen buğday yetiştirsin demişler. On sene sonrasını düşünen ağaç yetiştirsin. Yüz sene sonrasını düşünen insan yetiştirsin. Evet, biz de inşallah bu gençlerimizi geleceğimiz olarak görüyoruz. Onları kutluyoruz. Sizlere teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Burada bir ağabeyiniz olarak ben gençlerimiz müsaade ederlerse birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Böyle bir konuşma seçtim kendime. Tabii en büyük sorunlarımızın başında yazı yazmamak geliyor. Ben özellikle genç kardeşlerimden şunu rica ediyorum. Düşündüklerinizi mutlaka önemli şeyleri bir yere not edin. Hafıza silinir gider ama kağıtta yazılı olan kalıcıdır. Bunu bir alışkanlık haline getirmenizi bir abiniz olarak özellikle rica ediyorum.
Beğenmeseniz de başkalarının fikirlerine saygılı olun. Beğenmeyebilirsiniz. Size uygun gelmeyebilir ama her insanın kendine ait fikirleri vardır ve her insan değerlidir. O anlamda saygılı olun diye düşünüyorum. Ne kadar donanımlı olursanız çevrenize o kadar ışık saçarsınız. Şunu unutmayın ki her işi siz yapamazsınız. Başkalarını dinlemek ve yeni şeyler öğrenmek konusunda istekli olun. İşe iş gibi davranın ve işinizi ciddiye alın. Ki işiniz de sizi ciddiye alsın. Hayatta yaptığınız her şeyin bir proje olduğunu unutmayın. Özellikle proje ve zaman yönetimi son derece önemli. İnterneti özellikle mesleğiniz için kullanın. İşinizi ve kendinizi severseniz hayattan zevk alırsınız. Öz- öncelikle kendinizi sevmeyi öğrenin. Bir şeyi sevmeyi öğrenin. Yapılan her şey fedakarlık ister, emek ister. Özellikle emek vermeden, fedakarlık yapmadan hiçbir şeye sahip olamayacağınızı unutmayın. Ve başkalarını yönetmeden önce kendinizi yönetmeyi öğrenin. Kendini yönetemeyen insan emin olun ki başka hiçbir şeyi de yönetemez. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi Hazreti Mevlana'nın bir evrensel ifadesiyle bitirmek istiyorum. Hazreti Mevlana diyor ki, sen bakmasını bil de dikende gülü gör. Dikensiz gülü herkes görür. Ben hayatta hiçbir zaman önünüze dikenli yollar çıkmamasını diliyorum. Hep bahtınızın açık olmasını diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sevdim seni mabuduma canan diye sevdim, sevdim seni mabuduma canan diye sevdim.
Bir ben değil alem sana hayran diye sevdim.
Selamun Aleyküm. Ben İlhan Mete. on ikinci sınıf öğrencisiyim. yirmi üç Ekim iki bin on bir yılı Van depreminden sonra Kocaeli İlim Yayma Cemiyeti bana ve birçok arkadaşıma sahip çıktı. Depremin şokunu üzerimizden atmaya çalışırken sırf okumak için eğitimimizden geri kalmamak adına Kocaeli İlim Yayma Cemiyeti ben ve birçok arkadaşımı eğitimimizi devam ettirebilmek için Kocaeli'ye getirdi. Allah razı olsun. Tüm sevdiklerimizden ayrı kilometrelerce uzakta olduğumuz halde siz büyüklerin bir anne gibi şefkatli, bir baba gibi çınar oldunuz. Geldiğim ilk günlerde birkaç tane dersim zayıftı ama şimdi okulumda belge alarak ailemi gururlandırıyorum. Üç yıldır siz büyüklerim ve yurt idarecilerimiz bizlere hizmet ettiniz. Şimdi sıra bende. Mart ayında yapılacak sınavda inşallah başarılı olup gelecek yıl belletme olmak istiyorum. Sizlere ve kardeşlerime hizmet etmek istiyorum. Allah'a emanet olun.
Günlerden cuma. Uhud'a gelenler var. Medine yolu toz duman. Uhud'a gelenler var. Bir dağılsa da şu hava, görsek Medine-i Münevvere'den Uhud'a gelenler. Bir görsek Allah Resulü'nü ve Eroğlu erleri. Bakın göründüler işte. Atının üzerinde evrenin efendisi, cihanın göz bebeği, Uhud'un sevgilisi. Sağında ve solunda ashab-ı güzin, önünde ise iki üvey yürüyor. Biri Sa'd bin Muaz, diğeri Sa'd bin Ubade. Allah'ım bu ne edep, atlarının bile başı yerde.
Ben buraya gelerek çok şeyden vazgeçtiğimi düşünürken aslında babamın bizim geleceğimiz için bizden vazgeçtiğinin farkına vardım. Ben de madem babam bu kadar büyük şeylerden vazgeçti, madem babam bizim için, bizim geleceğimiz için bizden vazgeçti, benim onun bu yaptığının karşılığını vermem lazım dedim. Bu süreçte yanımda Ayşegül hocam, canım ablam, kuzenim, İlim Yayma Cemiyeti vardı. İlim Yayma Cemiyeti bana babamın yaptığının karşılığını verme fırsatı verdi. İlim Yayma Cemiyeti benim milletime yararlı bir birey olmamı sağladı. İlim Yayma Cemiyeti bize İmam Hatiplilerin yüksek mevkilere ve hak ettiği yerlere gelmesi gerektiğini gösterdi. Ve ben de hedefimi daha ileriye taşıdım. Bu yüzden İlim Yayma Cemiyeti ve bu cemiyette çalışan, bu cemiyetin arkasında duran herkesten Allah razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli hazırın, programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kızım müsterih olsun, çocuklarımız müsterih olsun. Dört aylık hasretleri inşallah yarın bitecek. Beraber onları aileleriyle buluşturacağız. Orada onlarla o atmosferi, o iklimi birlikte yaşayacağız. Böyle bir iklimi birlikte yaşayacak olmaktan dolayı da şahsen ben çok mutluyum. Değerli hazırun, İlim Yayma Cemiyeti malum misyonuyla ülkemize iyi insan, nitelikli insan, vatanını milletini seven, ahlaklı, çelik iradeli insanlar yetiştirmek istiyor. Yani Rabbimizin bizden istediği kamil insanı yetiştirip ülkenin hizmetine sunmak. Hem nefsini koruyan, hem istikbalini, hem neslini koruyan insanlar yetiştirmek istiyor. Bunun için de İlim Yayma, Kocaeli İlim Yayma Cemiyeti olarak okul öncesinden başlayarak orta öğrenim, yüksek öğrenim, kız ve erkek öğrenci yurtlarımızda hizmet verirken onlara bu nitelikte, bu kıvamda insan yetiştirmenin programlarını onlara uygularken sorumluluğumuzun daha yüksek ve önemli olduğunun da farkında olarak İnşallah bu gençlerimizi rehber gençler olarak, bu gençlerimizi kendi emsallerini hayata hazırlayacak, istikbale hazırlayacak gençler olarak özel eğitimi alıp bunların vasıtasıyla toplumumuzda yaygın eğitim çalışmalarını da hızlandırmak, yurtlarımızda mevcut olan altı yedi yüz öğrencimize binlercesini daha katarak, okullarımızdaki çalışmaları, etkinlikleri artırarak, ülkemizdeki, ilimizdeki daha çocuk, daha çok çocuğa doğru eğitimi, güzel ahlakı kazandırmaya çalışacağız. Değerli hazırın, insan fıtratının programı İslam'dır. İnsan fıtrat üzere yaratıldığı için onun fıtrat programı da İslam'dır. Kur'an'dır. Kur'an'ın insana fayda vermesi, hidayet vermesi de ona takva ile yönelmesine bağlıdır. Bugün Müslümanlar olarak Kur'an'la ilişkilerimizi gözden geçirmek durumundayız. Allah'la ilişkilerimizi, Allah kul ilişkisini gözden geçirmek durumundayız. Aracısız Allah'ın kitabından yararlanmak, Peygamberin uygulamalarından ve açıklamalarından, örnekliğinden yararlanmak mecburiyetindeyiz.
Rabbimizin Kur'an'da ve Peygamberimizin sünnetinde bize özellikle işaret ettiği belli noktaları unutmamamız gerekiyor. Ben onları birkaçına parmak basmak istiyorum. Eğitim faaliyeti sürdürüyoruz. Eğitimimizin yararlı olması, fayda sağlaması Rabbimizin sahipleneceği bir yolu izlememize bağlı. Rabbimizin sahipleneceği ölçülere riayet etmemize bağlı. Bunların da başında haram helal hassasiyetini ortaya koymak mecburiyetimiz var. Değerli dostlar, ister birey olsun, ister cemiyet olsun, ister toplum olsun, eğer yediği helal değilse, beden helalla beslenmiyorsa, günahlardan sakınılmıyorsa, o beden de ifsad eder, o cemiyet de ifsad eder, o toplum da ifsad eder. Rabbimiz size verilen rızıkların helal olanından ve temiz olanından yiyiniz diyor.